IKEA, Apple ile nasıl dalga geçti size bunu anlatacağım. iki bin on beş yılında IKEA öyle zekice bir hamle yaptı ki tüm dünya buna hayran kaldı. Apple'ın o meşhur ürün tanıtımlarını hatırlarsınız değil mi? İşte IKEA, Apple'ın bu ciddi havasıyla dalga geçerek kendi kataloğunu tanıttı. Ama nasıl mı? The IKEA Bookbook T M adını verdikleri bu katalog adeta bir teknoloji harikası gibi sunuldu. Düşünsenize, sadece sekiz milimetre kalınlığında, pili hiç bitmeyen, Wi-Fi gerektirmeyen ve en önemlisi, swipe yerine gerçek sayfa çevirme teknolojisine sahip bir ürün. Tek yapmanız gereken elinizi kullanmak. Bu yaratıcı yaklaşım öyle başarılı oldu ki, video milyonlarca izlenmeye ulaştı. Üstelik katalog dağıtımından sonra IKEA mağazalarının trafiği yüzde yirmi beş arttı. İşin püf noktası şu, bazen ürününüzü değiştirmenize gerek yok, sadece onu anlatış biçiminizi değiştirmeniz yeterli. IKEA bunu öyle güzel yaptı ki, hem kendisiyle dalga geçebildi hem de markasını daha sempatik hale getirdi.
Eğer bu tür yaratıcı pazarlama hikayeleri ilginizi çektiyse, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.